Yüzüklerin Efendisi serisinin 3. kitabı olan Kralın Dönüşü okurları son bir savaşın içine sokuyor. Serinin ikinci kitabı İki Kule'de Miğfer Dibi Savaşı kazanıldıktan sonra son savaş Orta Dünya'ya kaymıştır. Diğer taraftan Frodo da Mordor'a doğru ölümcül yolculuğuna yeniden başlamıştır. Gandalf ve arkadaşları yeni savaş meydanının Gondor olacağını öğrenir, gerçek Kral Aragorn'dur ve kral tahta çıkıp tüm Orta Dünyayı birleştirmeden Sauron orayı yıkmak ister, fakat Kral Theoden bir önceki savaşta Gondor'un onların yardımına gelmemesi üzerine o da yardıma gitmek istemez, bunun üzerine Gandalf yanına Pippin'i de alıp Gondor'a yola çıkar. Gondor'a geldiğinde pek de sıcak karşılanmaz, kral büyük oğlu Boromir'in öldüğünü öğrenmiş, dahası gerçek kral Aragorn'un geldiğini duymuştur, bu yüzden savaşı görmezden gelir ve yardım ateşini yakmaz, bunun üzerine Gandalf Pippin'i kullanarak gizliden yardım ateşini yakar ve tüm güçleri Gondor'a çağırır. Ork ordusunun ilk kısmı Gondor'un ilk savunma hattı olan nehre saldırır ve kralın küçük oğlu savaşı kaybederek kaleye geri çekilir. Zaten babasını gözünden düşmüş olan prensin davranışı kralın öfkesini büyütür ve onun geri dönüp savaşmasını ister, fakat bunun intihardan farkı yoktur. Fakat oğlu babasının onu sevmediğini bilir ve yine de görevi kabul eder, ordusunu alarak orkların üzerine yürür ve orklar tarafından öldürülür. Cesedi krallığa girdiğinde oğlunu ölüme gönderen kral şok geçirir ve savaş yerine ölüme terk ettiği oğlunun cenazesi ile uğraşmaya başlar. Diğer taraftan Gollum, Frodo ve Sam'i Mordor'a doğru götürmeye devam eder, yolculuk boyunca da çift kişiliği nedeni ile sorun yaşar, Frodo ve Sam'i tuzağa düşürüp güç yüzüğüne yeniden sahip olmak ister, fakat Sam bunu hisseder ve Gollum'a pek rahat vermez, bunun üzerine Gollum Sam'e tuzak kurar ve Frodo ile kavga etmesine neden olur, bunun üzerine Frodo Sam'in artık yanında olmaması gerektiğine inanır ve onu bırakıp Gollum ile birlikte yola devam eder. Gizli geçide geldiklerinde Gollum Frodo'yu terk edip saklanır. Çünkü geçitte canavar bir örümcek vardır, amacı Frodo'yu ona yem etmek ve kalanlardan güç yüzlüğünü almaktır. Frodo tehlikeyi fark ettiğinde artık çok geçtir, örümcek onu yakalar ve geçici felce uğratır. Onu sonradan yemek için sarmalar fakat tam bu sırada Sam gelir ve örümceği öldürür. Fakat çok geç kalmıştır, Frodo için üzülürken orklar gelir. Frodo'nun öldüğünü düşünüp saklanır, orklar Frodo'nun bedenini alıp götürür, fakat götürmeden önce söyledikleri Sam'ı hem şok eder hem de sevindirir, örümceğin sadece geçici felç ettiğini öğrenir ve orkları takip eder, Frodo'yu onların elinden kurtarır. Frodo kendine geldiğinde yüzüğü bulamaz, Sam yüzüğü ona uzatır ve öldüğünü düşündüğü için aldığını söyler, Frodo hemen yüzüğü alır ve yola Sam ile birlikte devam eder, fakat Gollum onları takip etmeyi bırakmaz. Savaşın yaklaştığını gören Elf kralı yıllar önce Sauron'u öldürürken kırılan kılıcı kralın dönüşü için yeniden döver. Kralın dönüşünün son umut olduğunun farkındadır, kılıcı götürüp Aragorn'a verir ve yardım için dağlardaki hayaletlere gitmesini ister.
Dağlardaki hayaletler zamanında krala ihanet etmişler ve o yüzden lanetlenerek ruhları dağlarda hapis olmuşlardır. Laneti kaldırmanın tek yolu kralın onları azat etmesidir. Elf kralı bunu bilir ve onların kılıca itaat edecekleri düşünerek Aragorn'u oraya gönderir. Hayalet savaşçıların onlara katılması ile orklara karşı bir umudu olduğunu bilir. Bunun üzerine Aragorn, Gimli ve Legolas'ı alarak dağlara doğru yola çıkar. Aragorn dağlara gider ve hayalet askerleri bulur, onlara kendisi için son kez savaşmaları halinde laneti kaldıracağını söyler, bunun üzerine hayalet askerler onunla savaşmayı kabul eder, böylece Sauron'un ordularından olan korsanlara karşı savaşırlar ve onları yenilgiye uğratırlar, kral onları azat eder ve laneti kaldırır. Sauron'un ordusu Gondor Kalesi'ne ulaşmıştır ve savaş burada devam eder. Gandalf ve arkadaşları kahramanca savaşır, korsanların desteği olmadan orklar zayıf düşer ve savaşı kaybederler. Gondor savaşı kazanılmıştır ama Sauron'un durmayacağını bilirler. Frodo'nun Sauron yani göz varken Mordor'a ulaşmasının çok zor olduğunu bilirler, bu yüzden ona şans tanımak için Sauron'un dikkatini dağıtmaları gerekir, bunun için de savaşı Sauron'un merkezine götürmeye karar verirler, bu tam bir intihar girişimidir fakat Frodo'nun Mordor'a ulaşmasının tek yolu da budur. Yeniden tahta çıkan kral tüm güçlerini toplar ve Mordor'a yola çıkar. Bunun üzerine Sauron tüm dikkatini üzerine gelen orduya verir. Bundan fırsat bilerek Frodo Mordor'a ulaşır, güç yüzüğünü ateşe etmek için geldiğinde ise yıllar önce yaşanan tekrar yaşanır. Güç Frodo'yu etkisi altına alır ve kendisinin ateşe atılıp yok edilmesini engeller. Frodo büyülenmiş bir şekilde yüzüğü yok etmeyi kabul etmez. Tam bu sırada Gollum Frodo'ya saldırır ve yüzüğü almaya çalışır. İkili arasında yaşanan kavgada Gollum yüzüğü alır fakat kontrolünü kaybedip yüzük ile birlikte ateşe düşer. Böylece güç yüzüğü yok olur ve Sauron da tüm gücünü kaybederek yok olur.